Komiserim hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun.
Ama bize ataması oldu, onun da bize ataması oldu.
AŞKALE.
Olsa.
Doğru.
AŞKALE iyiydi ama zor bir yerdi.
Başkanım zaten yani biliyorsunuz İstanbul'dan geldim ben buraya.
Ha.
Eş durumundan.
Nerelisin? Neresine?
Ilıca.
Ilıca'da. Hangi köy?
Aşağı Yeniceköy.
Abi
Dergi geldi.
Bizim Mıntıka'da mı? Tap, tap, tapan.
Ilıca'ya bağlı.
Yok, Tapan tarafından mı?
Bu e, şeyin oldu ya, kaymakam. Bu Haydar'ı köyü var.
Ha, tamam.
Haydar'ı köyü.
Tamam. Güzel lan. Evet, evet. O altı kilometre yolu hemen yol olmayan sürekli geliyorlar, yolu yok.
Yani muhtarı da amcamın oğlu. Ama yaptırdılar.
Aha.
Kaymakam yani muhtarı ama yaptırdılar.
Onlar siz yaptınız, bizim taraftan yapılmadı, bizimkiler kızıyor.
Bizim taraf doğru.
Başkana duyurulur.
İyi yapıyor.
<laughs>
Aynen öyle. Burada yaparsa kesin
Sen ikram et, ikram et, ikram et, ikrama başla.
Burada yaparsa kesin söyleyin kullanır. Abi ne yapıyorsun?
Ee, belediyenin öyle bir hamlesi var.
Teşekkür ederim.
Onu ben çok zaman işaret ettim.
Ne yapayım?
Yani diyor ki biz oraya yol yaparsa onlar AŞKALE merkeze gelip şey yapmaz, para harcamaz.
Doğru, doğru başkanım.
T M K, onları geç düşünce öneri ve tenkit. Halkımızın huzur ve güvenliğini temin etmede, terörle mücadelede ve özellikle son dönemde salgın hastalıkla mücadelede önemli rol oynadığını düşündüğümüz tüm polislerimizin on Nisan Polis Günü'nü ve Polis Haftası'nı kutluyorum. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Merkez otuz iki kırk tüm personelimiz adına sağ olun efendim.
Sizler de sağ olun, iyi çalışmalar.
Merkez otuz iki kırk sağ olun efendim.
Belki sizden takviye bile isteyecek. O